Evet, listeler konusuna devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz. Listelerde indeks numarasını anlatmaya çalışacağız. Liste elemanlarının indeks numarası vardır. Mesela elma ile başlayan listemizde elma 0. elemandır diyebiliriz. Sonra devam ediyor. 0, 1, 2, 3 diye devam ediyor. 0. eleman elma. Bakın komutumuzu yazdık. Run yapalım. Bakın elma sonucunu aşağıda gördük. Peki indeks numarasını köşeli paranteze yazmamız gerektiğini görüyorsunuz. Evet, diğer indeks numaraları sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 artarak devam ediyor. Şimdi burada açıklamamızı yazalım bu komut satırıyla ilgili. Evet, listelerde indeks numaramız 0 ile başlar diyoruz. Evet, indeks numarasının köşeli parantez içerisine yazıldığına dikkat edin. İndeks numarası 0 ile başlar dedik. Şimdi burada bir tane liste birimiz var. Bir de liste birin içinde ayrıca bir liste var. O da en sonu elemanı A virgül B virgül 5. Bunlara biz iç içe listeler diyoruz. Peki iç içe listelerde içerideki elemana nasıl ulaşacağız? Örneğin B elemanına nasıl ulaşacağız? Uygulayalım ve görelim. Print liste 1'in içindeki kaçıncı eleman en sondaki 0, elma sıfırdan başlıyordu. En son eleman 8.'ye denk geliyor. O zaman ilk köşeli parantezin içine 8 yazacağız. Sonra bir köşeli parantez daha listenin içine baktığımızda en sondaki elemana A, B ve 5. A sıfırıncı eleman, B ise birinci eleman. Biz B'ye ulaşmaya çalışıyoruz. 1 yazmamız gerekiyor. Şimdi bakın sizler de inceleyin. Liste 1'in içindeki 8. eleman, yani son listeye ulaştık. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü, tabi sıfırdan başlamayı unutmayın. 0, 1, 2 şeklinde. O zaman B'ye ulaşmak istersem orada ne yapacağım? 1 olacak. Sıfırdan başladığı için. Evet, bakın komutumuzu yazıyoruz.
Test edelim, run diyelim, sonucumuzu görelim. Bakın şu an biz ne sağladık? Listede 8. Sıradaki liste şeklindeki elemanın içindeki B değerini elde etmiş olduk. İki indeksi yan yana yazdık. Burada iç içe olan listelerdeki elemana nasıl ulaşılır onun örneğini yapmış olduk. Notumuzu da hashtag işaretiyle açıklamamızı sizler de ekranda görüyorsunuz. Evet. Şu aradaki boşluğu kapatalım. İndeks arasında fark etmeyecek sanırım. Kodumuzda bir hata vermeyecek. Evet. Bir sıkıntı yaratmıyor. Evet, farklı bir listelerde özelliği inceleyelim. Bu sefer de elimizdeki listedeki belli aralıktaki elemanları almaya çalışalım. Yani listemizdeki mesela işte sadece kiraz, muz ve şeftaliyi almak isteyelim. Sonucumuzda bu üçü görünsün istiyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bu arada bu kiraz, muz ve şeftaliyi alabilmek için onların indeks numaralarına bakmamız gerekiyor. Bakın 0, 1, 2, 3. Kiraz 3'ten başlıyor. Şeftali de 4, 5'e denk geliyor. 3-5 arasını alırsak eğer bakalım sonucumuz ne çıkacak? Birlikte inceleyelim. İndeks numaralarının aralık olarak yazıyoruz ve araya 2 nokta üst üste koyuyoruz. Bakın 3 ve 5 yazdığımızda kiraz, muz ve şeftali gelmesini istiyoruz. Ancak 5. indeksi sonuçlarda göstermeyecek. Birazdan görünmesi için oradaki değeri 6 yaptık. Bakalım. Evet, bakın sonuçlarda 3 değer de geldi. Son yazılan değer mesela 6. eleman.
100 olmasına rağmen 100 sonucu altta görüntülenmedi. Buna dikkat edin. İndekste aralıkta bir liste almak için iki nokta üst üsteyi kullanıyoruz. Evet, açıklamayı da yazdık. Evet, şimdiki uygulamada yeni bir listelerin yeni bir özelliğine bakalım. Listeleri birleştirme. Bunun için yukarıdaki listeden bağımsız yeni bir liste yapalım. Sayılar listesi. Sayılar listemizi oluştururken eşittir diyoruz ve köşeli parantezimizi belirtiyoruz. Sayılarımız 1, 2, 3 olsun. Bu sefer listemizin adı liste 1 değil, sayılar oldu. Şimdi ikinci liste örneğimizi yapıyoruz. O da metinsel. Buradaki listemizde A, B, C harflerinden oluşacak. Onları yazalım. Evet. Birinci listemin adı sayılar, ikinci listemin adı metinsel diye iki farklı liste oluşturduk. Şimdi bu iki farklı listeyi birleştireceğiz. Bunun için birleştirme işlemi için matematikteki artı sembolünü kullanacağız. Sayılar artı, demek ki iki farklı liste bu şekilde artıyla birleştirilebilecek. Bunu hemen tabi print eklemeyi unutmuyoruz. Sonucumuzu ekranda görebilmek için. Run deyip test edelim. Evet, bakın iki liste birleşmiş oldu. İki farklı liste. Evet, tabi açıklamamızı ekleyelim. Evet, şimdi bir başka özelliği inceleyelim listelerde. Listelere ait başka komut ya da metot var mı? Bunu listelemek için kullanılan komut dir komutu. Örneğin burada ne yapıyoruz? Sayılar listesinin farklı metot komutları var mı? Onlara bakıyoruz. Evet. Run diyelim. Komutu yazdık. Bakın aşağıda bu sayılar listesinde kullanabileceğiniz bir sürü metot, yani farklı komutları görebiliyorsunuz.
Her birinin kullanım amacı tabii ki var. Hepsinin kullanım amacını deneyip uygulayıp görmek gerekiyor. İhtiyaca göre araştırmak gerekiyor tabii ki. Bu tüm komutları burada görünenlerin yani hepsini ben de uygulamadım. Bilmiyorum. Ama ihtiyaç duyulduğunda nasıl öğrenilir, ne yapmak gerekir az sonra onu da inceleyeceğiz. Evet, reverse, oradaki komutlardan reverse'ün kullanımı ile ilgili bir örnek yapacağız ama önce şu açıklamayı yazalım. Evet, dir komutu bize neyi sağladı? Sayılar listesinde kullanılabilecek, o listeyle ilgili yapılabilecek hazır komutlar yani metotları bize listeledi. Bu şimdi bu hazır metot olan bu komutları ne işe yaradığı ile ilgili ya da nasıl çalıştığı ile ilgili Python'dan yardım alacağız. Bunun için komutumuz yardım, help komutu. Daha sonrasında parantez açıp sayılar nokta reverse örneğinin nasıl kullanıldığını, bu metodun nasıl çağrıldığını görmüş olacağız. Evet. Tabii print eklemeyi unutmuyoruz, sonuçlarımızı görebilmek için. Evet. Kodumuzu run ettikten sonra aşağıda, evet, bu metotla ilgili açıklamaları, ayrıntıları aşağıda görüyorsunuz.